Merhaba, ben ablayım ve üç yaşındayım. Mercimek köftesi çok seviyorum.
Oley, adın ne?
Lale.
Lale. Merhaba, ben de Özge. Ben de Lale'nin annesiyim. Biz Amsterdam'da yaşıyoruz. Ben özel bir şirkette çalışıyorum. Sizlere ve mahalleden Hareketi'ne biz de bir tarifimizle katılmak istiyoruz. Ayten teyzemle birlikte size mercimekli köfte yapacağız.
Merhaba, ben Ayten. Aslen Denizliliyim. seksen beş yılından beri Amsterdam'da oturuyorum. Ee, hobilerim yemek yapmayı severim hobi olarak. Size de bir mercimek köftesi tarifi vereceğim.